Evet, altın yükselmeye başladıkça tabii ki talep artıyor ve yükseliyor. Evet, önceden böyle bir işlem oluyordu. Düştükçe insanlar oluyordu ama bu 3-4 senedir değişti. 3-4 senedir artık yükselmeye başlayınca alıyorlar, düşmeye başlayınca bozduruyorlar. Tabii şu an 6300 seviyelerine kadar yükselmişti altın. 5600 seviyelerine kadar geri geldi. Bu da 700-800'lük bir şey yapar. Şu an ise tekrar ufaktan yükselmeye başladı. 5700 bandında devam ediyor. 13 yıl içerisinde böyle bu kadar düşmüş ama aslında 60-70 senelik bir bazda da yukarı bir rekor kırdı yani. Tamam mı? Yani en yüksek seviyeye çıktı. Ve şu an içinde düşmeye başladı. Bunun düşüşünü şöyle çok yükseldi zaten. Bunun yani hiç desteksiz yükseldi. Sürekli yükseldi, sürekli yükseldi. Hiçbir yerde durmadı. Bir noktada durması gerekiyordu. Biraz geri yapıp tekrar yükselmesi gerekiyordu. Ama jeopolitik gelişmelerden dolayı altın çok hızlı yükseldi. Çevre faktörlerden dolayı. Aslında şu an dolar hareket etmiyor. Dolar hareket ederse bu bant daha da ileriye doğru gidecektir, hızlanacaktır yani yükselmesi. Bir anda düşüşü de şöyle oldu. Çok talep olunca altında işçilik dediğimiz bir barem var. Dolar bazında bir işçilik baremi. O işçilik çok arttı. Şimdi ise talep azalınca o işçilik azaldı. Aslında düşüşün ana sebebi biraz da o. Yavaş yavaş altın yerine oturuyor diyelim. Altın şöyle gün içinde artık 100, 150, 200 lira bandında artıyor ve bunlar anlık ve saniyelik oluyor. Biz de işin açıkçası burada müşterimize fiyat veriyoruz. 2 dakika sonra farklı bir fiyatla karşılıyoruz. Geri döndüğünde farklı bir fiyat veriyoruz. Çok anlık tepki veriyor altın bu aralar. Tabii ki yani onlar da artık yavaş yavaş alıştılar. Yani biz diyoruz ki fiyatımız şu an için geçerli. Biraz sonra başka fiyatla karşılaşabilirsiniz diyoruz. Öyle bir gelişme oluyor.